Evet arkadaşlar, sarımsak ekimi yapacağız. Toprağımızı hazırladık. on iki on üç santim derinliğinde bahçe toprağıyla karıştırılmış perlitli, gübreli bir toprağımız var. Ayrıca Hindistan cevizi torfu da şişirdik, koyduk içerisine. Toprağımızı hazırlayıp yol yol çıtayla böyle yollar açtık. Ee, şimdi sarımsaklarımız var. Doğal sarımsaklar temin ettik. Bunları bu şekilde sivri ucu yukarı bakacak şekilde kenardan e, takriben bir onar santim boşluk bırakıp şu şekilde bir ekim yapacağız. Arada boşluklar olsun ki rahat büyüyebilsinler. Sonrasında nazikçe üzerlerini kapatıp hafifçe bastırıp sonra da bir yağmurlama, sulama yapacağız ve hasat etmek için gelecek zamanı bekleyeceğiz.